Ama Fenerbahçe'nin forvetleri, işte orada Oktay'a katılıyorum, basıp gidecek forvetler değil.
Ben bugün bir haber aldım Onur abi. Bilmiyorum. yüzde doksan dokuz doğru deniliyor. Dün de yazdı gerçi. Eto İspanya'dan arkadaşımla konuştum. Eto bitmiş.
Ha, Fenerbahçe'ye geliyor.
Bitmiş.
Hayırlısı olsun.
Bitmiş.
Evet, bunu buradan bir kez daha
Ba hayırlı olsun Fenerbahçe.
Hayırlı olsun.
Hı-hı.
arkadaşlarımıza söyleyelim, altyazıyla da duyururlarsa e, bu son dakika gelişmesi canlı yayında stüdyomuzda.
Eto bitmiş.
E, bu son...
Bitmiş.
Evet. Sevgili futbol severler, bu konuda çok önemli bir kaynak e, Sayın Oktay. Önemli o.
Ama Eto da şu söylediğin şeye çok uygun bir futbolcu tipi.
Eto da, Eto da, Eto da e, bitmiş.
Evet, e, bir son dakika gelişmesi olarak verebiliriz. Eto'o önümüzdeki yıl Fenerbahçe'de diyebiliriz sevgili futbol severler.
Hatta ve hatta e, Eto bitmiş.